Selamünaleyküm gençler. Anneler, sizlerle birlikte efsane bir basketbol oynayacağım. Arkadaşlar siz bilmiyorsunuz ama yani telefona virüs ulaştı. Ben de nasıl bulaştığını bilmiyorum. Ee, telefon sıfırlandı. Şöyle güzel bir telefon oldu. Güzel bir telefon. Güzel. Keşke silinmeseydi hesap. Kafa top, mafya top hepsi gitti. Neyse sağlık olsun. Şimdi maske varan devam edeceğiz. Bu hesabımız silinmemiş hesap. Yani size şöyle anlatayım. Hiç yenilmemiş hesap. Yani bu hiç yenilmemiş. Hiç yenilmedim ben bu hesapta. Hiç. Bakalım neler olacak. İnşallah yenilmeyiz. Devam ederiz öyle. Ben bu oyunda çok iyi oynadım. Bu hesap gerçekten çok güzel bir hesap. Yani ben seviyorum bu hesap. Ve yüz on yedi tane elmaslarımız var. Güzel. Efsane maçlarımız atacağız. Şunu bir alalım. Hedefimiz bin tane şey toplamak. Bu arada arkadaşlar ben iki kat taraftarı alacağım. Niye biliyor musun? Çünkü ben iki kat taraftarı alarak bin taraftar ulaşıp yirmi beş tane elmas alacağım. Geliyorum. Gençler aldık. dört dakikalık. Tam da devam ediyor kaydımız. Şimdi efsane maçlar alışmaya devam ediyoruz. Of. Karakteri güçlü biraz. Biraz bizi zorlayabilir ama. Neyse. Şimdi Allah'ım Kur'an-ı Kerim çarpsın. Yeneceğim diyemem çünkü günah. Günah Allah günah arkadaşlar. Sen beni buzladın, al ben de seni buzladım. Ne oldu? Allah Allah ben bunları anlamıyorum ya. Görmüşüm abi. Ben görünmezim. <laughs> Gördün mü? Nasıl attım ama. Yani bu daha kazıkçı olmuş. Ama elmas daha kolay kasılıyor. Altın daha daha zor kasılıyor. Bunu bilmiyorum nedenini. Ama elmasla yani elma çok hızlı kazıldığı için güzel güzel olmuş. Ama çok parasız arkadaşlar. Bunları kanmayın. Para verip de almayın çünkü sizin hesabınızı silebilir. O güven olmaz. Ben size diyeyim, bir şey almayın. Bir tane karakter dokuz yüz seksen lira ne demek ya? Değil mi arkadaşlar? dokuz yüz seksen lira ne demek abi? Bir karaktere yani. Bu karakteri ben emeğimle alıyorum. Bu hesap şu anda emeğimle.
Sen para verip de almayın çünkü almayın yani. Para tuzağı ben size diyorum. Neyse maçımız bitti, kazandık her zamanki gibi. Oldu şans. Böyle arda arda yapabiliyorsun. Evet, birinci olduk reisler. Ben kolaylıkla birinci oluyorum çünkü zaten iki kat. Bu arada taraftarı aman ya boş ver videodayım falan, iki kat taraftarı almayayım almayayım demeyin. Çünkü arkadaşlarınız üzülür. Diğer ki ne biçim hesap ne biçim hesap. O yüzden verin. Alın yani iki kat taraftarı. Ve bunu alabilirsiniz. Yani bu klanlıklara bir elmas bir elmas veriyor. Onlara bir elmasın değeri var demeyin. Çünkü bir elmas çok kolay kazanır. Bir elmas da yirmi dört elmas falan. Kaldı bunda da altın daha daha çok kazanıyor. Vallahi eskiden güzel bir bas Kavato bir vardı. Onun şirketi çok, onu aynı şirkette mi? O güzeldi. Bu niye böyle yaptılar ben anlamıyorum ya. Bu nasıl bir şirket ya? Buradan Kavato'ların Masamda şirketine sesleniyorum. Abi yapacaksınız düzgün bir şey yapın. Değil mi? Böyle paralı olmasın yani. Ama sizin oyunlarınız güzel. Ben oyunlarınızı beğeniyorum. Oyunlarınızda sıkıntı yok. Oğlum bu adam çok iyi oynuyor lan. Yener gibi ama neyse dur şimdi öndeyiz. Ben hiç pes etmedim şu ana kadar. Hiç yerinde pes etmedim. Ve pes etmemeye devam edeceğim. Öyle değil kardeş. Öyle acımak yok. Artık acımıyorum. Burada yenileceğiz ha. Adam çeviriyor bayağı. Maçı çevirebilir. Dikkat edelim. Şöyle. Hayır. Aldım. Tamam. Güzel. Çok zor rakibimizi yendik. Çok zor. O kadar zordu ki bunu kimse yenemezdi ama biz yendik. Güzel. Çok güzel. Müthiş. Müthiş ya da alkış, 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 alkış. Ama bu daha kazıkçı olmuş ya. Hep böyle kazıkçı kazıkçı devam mı edecek yani? yüz bin lira, yüz bin lira yapacak mısınız abi? Yapmayın ya. Ne şunu açarım sinir oluyorum ya böyle şeylere. Prat ya. Şey şeyin ben o. Miçe. Güzel. Miçe önemli. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil arkadaşlar. Hiç. Hiç önemli değil. Hiç hiç hiç.
X V R bir sen senger. Bir şey anlamadım. Bu Türk mü Mürk mü hiç bilmiyorum ama yıldız şampiyonu herhalde. İki yıldız var. Yani bunu yenmek biraz zor olabilir. Yani yenilmeyelim abi çünkü yenilirsek hesabın bir anlamı kalmıyor yani. Öyle olmuyor. Benim kanalıma abone olabilirsiniz. Ben bana güvenebilirsiniz. Ben hiç öyle şeyler yapmam yani. Öyle sizi kandırmam falan. Ben hiç yalancı değilim. Son anda. Kardeşler bu yenilme, yenilmeyeceğim. Hayır, videonun ortasındayız bir de yenilmem. Yenilme, hayır. Abi yenildik ya kesin. Oh, yenebiliriz. Yenebiliriz. Yenemeyiz. Yenemeyiz. Ultini atayım ha. Tamam. Hadi. Tamam. Çok güzel. Evet. Of, son anda attık beyler. Beyler o neydi beyler? Çok iyi oyundu abi. Abi nasıl yaptık öyle? Maçı çevirdik ya. Abi böyle bir şey yok. Çok zorladı. Şu altıncı seviye herhalde box olabilir. Aa, abi bu neydi? Abi neydi böyle ya? Abi bayağı zordu ha. Şöyle turuncu olsun ha. Kral olsun ha. Kral. Güzel. Takıma gidelim. Takıma şey yapacaktım. Toz koparan İskender yapacaktım ama ben öyle bir şey yapmam. Yani öyle bir şey yapmam ben. Abi bir şey diyeceğim. Biz ligde birinciyiz ya. Of. Şu an bana yetişmeye çalışıyorlar. Çok çalışmamız lazım beyler. Hiç güzel bir şey çıkmadı. Bari bin elması da yapak da. Bir maç kalmış Mega Lig. Bunlar bana çok yakın reisler ya. Neyse biz ligi geçelim de. Geçelim de. Onları ben elli tane alıyorum, sıkıntı yok. O yüzden birinci olmaya. Sakın birinci olmayın çünkü bir, birinci olduğum hiçbir şey vermiyor. Bir tane sandık veriyor. O sandığı ben yüzde alacağım. İsterseniz mega, mega'ya girin. Ama mega mega lige girin. Mega ligde uğraşabilirsiniz. Öyle çaylak liglerinde falan uğraşmayın.
Hadi bunu yenilemeyiz. Yenilemeyiz. Sen nasıl bir alemsin ya? Sen enerjin yok ki. Bu biraz zor. Çok zor. Bu kadar zor ki. Bütün dünya biliyor. Bilmiyor da neyse öyle espri işte. Ben esprilerde çok ustayım biliyorsunuz arkadaşlar. Size bir şey, bir şey diyeyim mi size? Korona selam, dışarı çıkmaya devam. Şakala ekmek almaya gidiyorum. Nasıl bir espri? Espri mi bir söz mü bilmiyorum ama işte TikTok'tan öğrendik yani. TikTok'tan. Ben TikTok artık yüklemeyeceğim ya. Ondan virüs bulaşmış telefona bilmiyorum. Ama yine en yakın zamanda bulunacak arkadaşlar inşallah. Hadi la. Hadi yenersin hadi. Hadi. Sağ yani tamam zaten çok fark var ya. At at. At abi at. Az zaten on fark var. Ve rakibimiz on fark yani. Çok güzel çok güzel. Hadi hiç video ben çekmiyorum ya. Şöyle video çektim kendime geldim ya. Sizleri özlüyorum ama vakitim kalmıyor yani. Böyle pazar günleri de çekmiyorum. Seviye dört. Seviye üç. Pro Lig'e gelsek güzel olur. Evet. Şunları açalım. Ve videomuza sona erdirelim. Görünmez. Aç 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 aç. Burada videomuz bu kadar arkadaşlar. Sağlıklı, huzurlu günler dilerim. Bye bye.